Bu adama ben kurban olayım. Bak yoluna o Cemal Enginyurt var ya. Tek Cenab-ı Allah bir erkek doğurmuşsa dünyada Cemal Enginyurt'tur. Bundan başkasını ben tanımam.
Niye abi? Niye bu kadar seviyorsun Cemal Enginyurt'u?
Ya adam dört dörtlük insandır. Benim sana hakkını iddia ediyor adam. Adam kendini bak emekli canını feda etti da. Ne yapacak da? Böyle adama bak, bu adama yakışıyor başkanlık. CHP bu adama yakışıyor. Bu adamı getirsinler, başkan etsinler. Ekonomik berbat. Berbat, berbat. Ben hayatımda 64 yaşına gelmişim. Böyle bir berbat bir şey görmedim ben. Her gün her gün zam zam zam, nereye kadar gidecek? Dün ben Çayırova'da oturuyorum. Çayırova'da ekmek olmuş 11 bin lira. Ya bu nedir ya? Nasıl olacak? Nasıl önlem almıyorlar?
İyi diyorlar abi.
Ya kim iyi diyor? Bunun neresi iyidir?
Cumhurbaşkanımız dedi ki abi 2024'te bu kötü gidişata dur diyeceğiz dedi.
Ya Cumhurbaşkanı sen diyorsun, Cumhurbaşkanı ömrünü 2052'ye kadar biçmiş diyor. 50.002'ye kadar, 50.002'de hani ben düzelteceğim. Ya gittikçe durumlar kötü, vahimler, vahimdir, kötüdür. Ondan sonra kardeşim geçim zor. Ha, emekliye ne veriyor? Bize veriyor 7500'e. Bizi kandırdı. Seçimden önce tuttu bize ara zam verdi. Ondan sonra bir de hani seçimi kazandı. 7500 lirada bizi hani bıraktı. Bir de kök maaşı çıkarttı. 7500 lirada kaldık. E ya Allah reva mı? Bunların hiç Allah'ın dini kitabı yok mu? 7500 lirayla nasıl ben geçim yapacağım? Bak benim bir yaşlı annem var, ona bakıyorum. Bir de hanım, biz 3 nüfusuz. 3 nüfusa 7500 lira ben nasıl geçineceğim? Ha onlar haydi milletvekiller geçinsin. Nasıl geçineceğim? Bir çay olmuş 10 lira. O ha mahalle aralarında, ha buralarda çay olmuş 30-40 lira. Vahimdir, vahim hemşerim. Türkiye gidiyor, elde gidiyor.
Nereye gidiyor abi? Kime gidiyor?
Vallahi battı, battı, battı. Daha neyle batırmışlar Türkiye'yi.
Peki abi bir kesim fiyatlardan memnun.
He?
Diyorum ki bir kesim fiyatlardan memnun.
Kim memnun ya? Hangisi memnun? O memnun olanlar biliyor musun? Haberleri yok. Onlar 4-5 maaş alanlardır.
4-5 maaş mı alıyor?
Vallahi ben burada bazıları tanıyorum. Adam belediyeden maaş alıyor. Başka kurumda alıyor. 3-4 yerde maaş alıyor. 100 bin lira maaş alıyor. Bu adamın ne haberi olacak ki? Ya da bu kadar.
Peki abi AKP'li Tosun var ya, AKP'li Tosun dedi ki hastaneler Suriyelilere bedava değil dedi, bakanlık ödüyor dedi.
Bey bakanlık ödüyor. Bakanlık nerede ödüyor? Şeyler gariban benim şeylerin sırtında hani ben var ama 7500 lira emekli maaşı alıyorum. Bende 200 lira para kendi ilaç kesinti yapıyor. Suriyeliler de her gün her gün durmadan doğum yapıyorlar. Kuruşka gibi çocuk pat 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 doğuruyorlar. Gel burada her şey bedava. 10, 11, 12 yıldır her şey bedava. Vergi vermiyorlar, bir şey vermiyorlar. Bedava bedava da yaşıyorlar. Her şey sırtımızda. Geçen dün gene bana mesaj gelmiş ve vergini öde. Ben vergi neyle ödeyeceğim? Sen bana vermedi ki ben de vergi ödeyeyim ki. Vallahi ödemeyeceğim bu sene. Vergi de ver.
Ödemeyecek misin abi?
He?
Ceza gelir, haciz gelir sana abi.
Bu gelsin boş ver ya.
Daha çok öder.
Nereye kadar giderse gider. Vallahi vermem ben. Bize emekliye vermedi ne yapacağım? Bize vermedi adam. Adam bizi insan yerine koymadı.
Peki kime oy verdiniz abi?
He?
Kime oy verdiniz?
Vallahi ben sana, benim vicdanım, bu vicdanım rahattır vicdanım. Ben hiçbir zaman hani AKP'ye oy vermemişim. Vereceğim CHP vermişim. Ama CHP'de bu sonunda da o da emeklinin biraz desteklemedi ya.
Kesti mi?
Şey bak sadece
Ödüyor dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğim? Onlardan başka bir öncelik var mı? Gittiğimiz zaman ne hastaneyi görebiliyoruz ne sırayımızı bekliyoruz. Öncülük onların hepsinde. Hepsi onların. Bize hiç. Bize yalan konuşmasınlar.
Randevu alabiliyor musunuz abla?
Nerede annem nerede? 3 ay bekledim bir göz için. 3 ay bekledim.
Abla sağlıkta çağ atladık diyorlar.
Nerede? Nerede? Onlar atlamışlardır. Onlar atla. Biz atlayamadık. Fakir atlayamadı, zengin atladı. Atladı oğlum. Doğru, haklısınız.
Peki ekonomi nasıl abla? Geçinebiliyor musun?
Gitsin güzel tavan. Tavan.
Tavan mı?
Anca dışarıdan bakıyoruz, geçiyoruz. Bakmakla gözümüzü doyuruyoruz. Karnımız doymuyor. Göz doyuyor.
Tatil yapabiliyor musunuz abla? Gittiniz mi tatile?
Karnımı doyurayım da tatilim şurada kalsın. Karnımı doyuramıyorum ki tatil nerede? Nerede? Zengine tatil. Bizlere yok.
Size yok mu abla?
Yok ablam. Bizlere yok. Tatil zengine.
Peki abla değişim şart mıydı?
Tabii ki. Tabii ki.
Yine olmadı abla.
Yine olmadı. Bilmiyorum, yine olmadı.
Erdoğan kazandı yine.
Evet, onlar kazandı. Onlar biliyorlar işlerini.
Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki abla tekrar seçim olsun dedi, bu defa alacağım dedi.
Vallahi gene alamaz. Onlar baştayken alamayız. Hiçbir şey alamayız biz.
Niye alamıyoruz?
Alamıyoruz. Onların kendilerinin biliyorlar yapacakları işi. Alıyorlar oğlum.
Alıyorlar öyle.
Alıyorlar. Bizler alamıyoruz. Bizler alamıyoruz. Onlar biliyorlar. Hiç seçim yapmasınlar. Nasıl belli, başa geleceği insan belli. Bakanlarımız, milletvekillerimiz belli. Ne seçim yapıyorlar? Yapmasınlar.
Peki abla kime oy verdiniz?
Kime vereceğim ben? Ben doğdum doğası hep CHP'liyim oğlum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet, ben Cumhuriyetçi. Ben Cumhuriyet kadınıyım.
Peki Kılıçdaroğlu gitsin mi kalsın mı abla?
Kalsın.
Kalsın mı?
Kalsın. Kalsın. Ama Kılıçdaroğlu şöyle olarak da gençlere versin önü. Genç.
Abla kaç seçim kaybetti, gitmiyor.
Vallahi Gençler tabii bence.
Gençler gelsin mi? Kim gelsin CHP'nin başına sizce?
Vallahi Mansur gelsin. İmamoğlu çok genç gelsin. Çok onun İmamoğlu seçilsin diye ben dört döndüm her tarafı. Dört döndüm.
Peki Erdoğan dedi ki abla İstanbul'u tekrar alacağız dedi. Ankara'yı da alacağız dedi.
Biraz zor.
Zor mu?
Zor.
Niye?
İstanbul alamaz.
Alamaz mı İstanbul?
Alamaz. Bugün de söylerim, yarın da söylerim, İstanbul'u veremez, vermezler. Vermezler. Ha, başka türlü alırsalar ona bir şey diyemeyiz de alamazlar oğlum.
Alamaz.
Alamazlar. Onun için. Oldu. İyi günler.
Teşekkür.
Evet.
Almış başını gidiyor, çok affedersin boktan.
Niye abla? Mısırları ne kadar aldınız?
İşte. Mısırlar 20 lira.
20 lira.
Evet.
Pahalı mı abla?
Tabii pahalı. Erdoğan bizi uçurdu.
Nereye?
Uzaya gidiyoruz. Yolda yaptılar ya. Gidiyorum. Önce ben gideceğim.
Niye uçurdu abla bizi?
Uzaya gidiyoruz ya.
Kötü diyorsunuz ekonomi.
İşte uzaya gidiyoruz. Uçurdu işte. Güzel işte. <laughs> Ha, uzaya gidiyoruz. Uzaya. Ekonomimiz çok iyi. Ekonomimiz çok iyi. Uçmuş gidiyoruz uzaya. Yolda yaptılar. Gidiyoruz. Önce ben gideceğim uzaya.
Teşekkürler abla.
Bir şey değil.